Kazanmanın tutkusunu şampiyon oranlarla ve beş yüz T L hediyeyle yaşa.
Şimdi başlıyor. Bu koca market artık bize ait. Efekan ben full video çekeceğim size.
Ya çok heyecanlıyım. Çok güzel burası. Her yerde şekerler, çikolatalar var.
Hı? Allah! Biraz düşüyordu lan. Efekan dikkat et oğlum. Marketi başımıza yıkma şimdi, manyak mısın?
Dur dur şu sandıklara bir bakayım. Oha, bir sürü çikolata var içlerinde. Efekan abi, buradaki sandığa baktınız mı? Bakalım. Oha, içi full çikolata dolu.
Piti piti karın.
Ben de bu marketteki çikolataların hepsini yemezsem.
Gözümü kapatacağım hangisi gelirse.
Çok güzel, çok güzel. Bir sürü şeker, çikolata, süt, her şey var.
Frank geldi. Frank'in iperi mi var?
Çok güzel.
Ben niye almıyorum?
Bayıldım ben, bayıldım. Ali abi beni yerken video çek.
Harita nasıl?
Çekiyorum çekiyorum. Afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol Ali abi.
Ebrar çok da abur cubur yeme yani. Vallahi mideni bozacaksın.
<laughs> Ya bir şey olmaz bana, merak etme.
Hadi hadi, daha gece yeni başlıyor. Acaba bu marketin içinde gizli bölge falan var mı? Her yere bakın. Evet Ali abi, doğru diyorsun. Gizli bölge falan da olabilir.
Ya arkadaş, bu evde biz iki kişi mi yaşıyoruz? Bu çocuklar nerede? Gece saat on iki oldu, çocukların üçü de ortada yok hala.
Evet aşkım, vallahi sabah bir çıktılar hala dönmediler bunlar.
Dur ben şu Ali'yi bir arayayım.
La ilerleyin.
Ali'nin telefonu yanındaydı herhalde.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Hı? Telefon kapalı.
Efekan'ı ara, Efekan'ı, belki onun telefonu yanındadır.
Tamam tamam dur arıyorum. İşte çalıyor. Hı? Telefon sesi yukarıdan geliyor. Telefonu burada bırakmış ya. Bu çocuklar beni çıldırtacak artık. İşte telefon burada. Şuna bak, sanki bu telefonları evde bıraksınlar diye aldık. Elif gel gidelim aşkım, bulalım şu çocukları. Dışarı aramaya çıkalım. Vallahi korkuyorum yani, başlarına kötü bir şey mi geldi?
Uy gizemli.
Ay Arda, ağzını hayra aç aşkım.
Hadi bismillah.
Tövbe tövbe.
Vereceği şeyin de senin de.
Vallahi bir kızımız oldu. Bu diğerlerinden akıllı olur dedik. Bu diğerlerinden de manyak çıktı ya.
Amına kodum piçi.
Yani dükkanların bile kapattığı bu saatte gece saat on ikide bu çocuklar nereye gidebilir, aklım almıyor ya. Ama dur dur ben bir bulayım şunları da artık iyi bir cezayı hak ettiler. Bana karışma Elif, tamam mı?
Aynen aynen imkansız abi.
Tamam aşkım, bu sefer sana karışmayacağım.
Amına koyayım bu haritada daha yemek mi gider?
Yani çocuklara ceza vereceğim zaman bana karışıyorsun, ondan sonra tepemize çıkıyorlar böyle.
Senin yapacağın işini.
Dur bir Kerem komisere seslenelim. Kerem komiser.
Ah amına.
Allah Allah, gecenin bir vakti Arda'nın burada ne işi var? Arda hayırdır? Ya hayır değil Kerem komiser, çocukları arıyorum. Ne çocuğu oğlum? Ya Kerem komiser sence ne çocuğu olabilir? Bizim çocukları arıyorum. Gece saat on iki oldu hala eve gelmedi. Telefonla aradım ulaşamadım.
Gol.
Ne yapalım, biz de evde duramadık.
Gol. Net gol.
Son çare olarak buraya geldik yani yardım istemeye. Allah Allah, Ebrar da mı yok? Hı, ne oluyor ya burada? Arda oğlum.
La yardım etsenize, ben dalıyorum.
Ya baba sorma vallahi ya, çocuklar yok ortada.
Canım fazla diye direkt dalıyorum ama.
Ali de yok, Efekan da Ebrar da.
Lan hemen
Nasıl yok oğlum, neredeler? Ya baba bilsem Kerem komiserle konuşmaya gelir miyim? Giderim bulurum çocukları. Yani evet doğru.
Ya neyse hadi vakit kaybediyoruz. Gidelim de bulalım hemen.
Tamam tamam ben de polisleri görevlendireceğim.
Lan onu nasıl yediniz?
Gidelim arayalım şehirde.
Sizin yapacağınız işim ben.
Tamam biz bir Elif'le şöyle etrafı kolaçan edelim. Ben de gidip zenginlere haber vereyim.
Öf ya öf, yarın bir de erkenden bakkala mal gelecek. Sabah erkenden uyanmam lazım yani.
Ay aşkım çocuklardan önemli mi? Sonra halledersin işini, şu düşündüğün şeye bak.
Evet evet doğru söylüyorsun da bir an önce bulalım şunları ya. Allah'ım inşallah kötü bir şey olmamıştır. Bunlardan vallahi her şeyi bekliyorum artık.
Let's go.
Şöyle A V M'nin etrafına bakalım. Belki buralarda oyun falan oynuyorlardır.
Bağırma.
Polisler hadi siz de bir ekip arabası ayarlayın. Birlikte aramaya çıkacaksınız. Tamam komiserim.
Önce şu.
Siz nereye gidiyorsunuz? Ben şöyle şehrin arka tarafına bakacağım.
La abi, aa ben koyayım geleceğin şeyin amına.
Siz risk almayın. Hadi hadi Kerem komiseri duydun. Hemen bir ekip arabası ayarlayalım da aramaya çıkalım.
Ne kasayım? Bari ben ee, Dynamite mı devam edeyim?
Miray hadi gel zenginlere gidiyoruz. Herkese haber verelim. Bizim torunlar etrafta yok.
Yok ya yok.
Ay fakir dur, neredelermiş?
Colt.
Ya Miray öyle saçma sorular soruyorsun ki.
Ananı sikim telefon düştü. Colt olur.
Nerede olduklarını bilsek zaten aramaya gitmeyiz.
Tamam tamam doğru söylüyorsun.
Zenginler evde mi acaba? Onlara da haber verelim. Uyumuşlar mı acaba ya?
Ya Frank'e bir an önce bin kupa yapmak istiyorum.
Hayırdır inşallah gecenin bu saati.
Veya Mortis.
Fakir?
Zengin hep birlikte aramaya gidiyoruz. Bizim torunlar yok.
Nasıl?
Efekan, Ali ve Ebrar yoklar.
Tamam tamam gidelim, moralinizi bozmayın.
Ben nasıl öldüm oradan?
Buluruz şimdi, şehirde bir yerlerde oyun falan oynuyorlardır.
He? Ben nasıl öldüm Sipo?
Sanmıyorum zengin, yaramazlar işte.
Silu.
Başlarına kesin kötü bir şey geldi.
Durun durun beni de bekleyin.
Elim kaydı ama. Elim kayıyor amına koyayım.
Zengin biz gidip halo ağalara haber verelim. Siz de aramaya başlayın.
Elim kaymasa.
Tamam fakir.
Gel Miray.
Oğlum ben ya, yağlı bir şey mi yedim de telefon ekranı böyle?
Halo, evde misiniz?
Benden başka bu telefonu eline alan da yok.
Ha? Ne oluyor la?
Birlikten kuvvet doğar. Bizim çocuklar kayıp. Gidelim birlikte arayalım.
A yüz bir'de on lira ve üzeri alışverişlerinizde Bioblast şampuan yüz kırk dokuz.
Aynen aynen birlikten yarrak doğar. Hay reklamına da sana da. Lan oynasana orospunun evladı.
Tamam oğlum gidelim, haber verdiğiniz iyi oldu. Birlikte ararız şimdi.
Tamam şehirde ayrılarak arayalım.
Amına kodum piçi El Primo.
Aynı yerlere bakmayalım yani.
Random da işte random oynanmaz abi.
Hadi biz gidiyoruz.
Tamam Kezban aşkım haydi sen de benimle gel.
Bu devirde random mu oynayacağız? Amına koyayım.
Tamam tamam geliyorum.
Oğlum biz bu marketi bayağı bir dağıttık. Ulan sahibi görse var ya çıldırır.
Bu devirde random oynanmaz abi.
Yarın sabah gördüğünde çıldıracak zaten.
Ulan evin anahtarını markette unutmuşum ya. O kadar yol gitmiştim bir de geri geldim.
Olamaz. Çabuk çabuk saklanmamız gerekiyor. Gelin çabuk gelin, sandıkların içine girelim. Hadi hadi girin şu sandıkların içine çabuk. Ali abi, Ebrar hızlı olun.
İyi lan bayağı görev yaptık.
Yakalanacaksınız.
Tamam tamam girdik işte. Eyvah yakalanacağız mı yoksa?
O gizemle vereceğin şeyin amına
Ebrar sessiz ol. Yakalanmayız merak etme, şimdi içeri gireceğiz. Kepenkleri açıyorum, sandıkları kapatın.
bir tane daha var.
Görmesin bizi.
Eyvah Efekan abi çok korkuyorum.
Ebrar sus. Sessiz olursanız bizi burada yakalayamaz.
Hı? Ne olmuş lan buraya böyle? Hırsız mı girmiş? Bu marketin hali ne böyle? Kim yaptı bunu?
Vallahi abi ben de bilmiyorum.
Eyvah orada bağırıyor.
Kapatın sandıkları, kapatın.
Şuranın haline bak. Ulan bunu yapanı bir yakalayayım, ben bunun hesabını sormaz mıyım? Her yeri dağıtmış, her yere. Bir sürü para da çalmıştır şimdi kesin.
Eyvah çok yakın. Kapatın sandıkları, görmesin bizi.
Çok kızdırdınız beni.
Hı, Tövbe tövbe, o ses neydi lan?
Efekan abi sesi duydun mu? Çıkalım buradan lütfen. Yalvarırım Efekan abi, çok korkuyorum. Çıkalım buradan.
Ebrar sessiz ol. Duyacak bizi.
Demek ki buradasınız.
Ee, bu ne böyle? İşte ileride. Hadi hemen çıkalım buradan. Koşun çabuk koşun, çıkalım marketten. Açın şurayı lütfen. Şu kepenkleri açın. Kimse var mı? Yardım edin.
Ali abi, Efekan abi çok korkuyorum ben. Hemen çıkmalıyız buradan.
Kimse var mı? Sesimizi duyan var mı? Kepenkleri açın lütfen. Bunlar çok sağlam. Bunları kıramayız da. Çıkmamız lazım hemen. Kimse yok mu?
Hı? Bu sesler ne?
Sesimizi duyan yok mu?
Bu galiba Ali'nin sesi.
Kurtarın bizi buradan.
Evet, içeriden geliyor. Çocuklar bu binanın içinde. Dur dur, şuraya bir bakayım hemen. Marketteler mi acaba? Çocuklar yoksa marketin içinde mi? Çocuklar beni duyuyor musunuz?
Ben kasacağım ama.
İçeride misiniz? Ali, Efekan ses verin. Ee, sesleri kesildi. Az önce geliyordu ya. Hey, içeride kimse var mı? Ali, sesimi duyuyor musun? Ne oluyor ya? Buradan bir ses duyduğuma eminim. Az önce bağırma sesleri geliyordu, çığlık sesleri geliyordu.
Hı, olamaz, yine geldi. Uzak dur bizden, yalvarırım.
Gelin bakalım buraya.
Bırak bizi.
Girin bakalım bu sandığın içine. Sen de gel buraya.
Hı, bırak beni.
Sen de sandığın içinde duracaksın.
Çocuklar sesinizi duyuyorum. Açın kapıyı. İçeridesiniz biliyorum çocuklar.
Ne oluyor?
Açsanıza şurayı, size diyorum.
Evet.
Şimdi kapıları açabilirim. Açıyorum.
Çıkartın bizi buradan. Buradayız, yardım edin. Kurtarın bizi.
İşte açtım kepenkleri Kerem Komiser. Sen kimsin? Ne oluyor burada? Çocuklar nerede? Çocuklar mı? Ne çocuğu Kerem Komiser? Burada sadece ben varım. Yalan söyleme, ses duyduk buradan. Yok Kerem Komiser, içeride kimse yok. İsterseniz girin bakın. Sadece ben marketi düzenliyordum. Kimse yok valla. E yardım edin diye çığlık sesleri duydum ben az önce. O sesler nereden geldi?
Ben de duydum.
Ben de duydum. Yok Kerem Komiser, o sesleri nasıl duydunuz? Ben içeride şarkı söylüyordum da herhalde karıştırdınız. Bana bak, doğruları söyle.
Ödevi ne zaman yapacağım?
Çocuklar nerede?
Ha?
Efekan, Ali ve Ebrar.
İyi.
Buradalar mı? Vallahi burada değiller ya.
Ödevi ne zaman yapacağım?
Neden yalan söyleyeyim size? Burada birisi olsa zaten dışarı çıkardı değil mi? Ama içeride hiç kimse yok işte, görüyorsunuz. İçeride birisi olsaydı zaten çoktan dışarı çıkmıştı. Bana bak marketçi, gözüm üzerinde. Ben buradan bir sesler duydum ama şimdilik gidiyoruz. Biz de çocukları arıyorduk şehirde. Neredeler o zaman onlar? Kerem Komiser, ben nereden bileyim ya çocukların nerede olduğunu? Bana neden kızıyorsun? İyi, şimdilik öyle olsun bakalım. Gözüm üzerinde ama bunu böyle bil. Tamam tamam, hadi görüşürüz. Ben de marketi düzenlemeye devam edeyim.
İlk altıdayız.
Dark Lord otuz sekiz sana arkadaş dedik. Sen biz sırtımızdan vurdun.
Bir Aa, boşa gitti. Ona daha sen beni götümden siker. Gel buraya. Sıkıştırdık. Ha, Şeri'yi de sıkıştırabiliriz.
Bosch Flex Large buzdolapları. Geniş iç hacmi ve sınıfının en düşük enerji tüketimi.
Gel. La yardım edin Leo. Leo
Zombi kral bize yardım et. Tüm bu zombilerle birlikte kalemizi geri almamızı sağla.
Tamam, yardım edeceğim size.
Dön dön dön.
Kalenizi geri alacağız, merak etmeyin.
Dön dön. Dön dön dön. Gel gel.
Bir sürü adamı var. Kaleyi daha çok geliştirip güvenli hale getirmeye çalışıyorlar. Ama merak etmeyin, bu işin üstesinden geliriz.
Dön dön.
Zombi kral, çok fazla zombi ölebilir ama bize yardım etmelisin, başka çaremiz yok.
Zombi çetesi, toplanın ve gelin buraya.
İnanmıyorum, zombi çetesi tekrar bir araya toplanıyor.
Basamadım ya. Biraz daha erken basmalıydım.
Hadi şimdi gidelim ve şu kalenizi geriye alalım.
Zombi kral, evet şu anda kalabalığız ama sayımız hala çok az. Bize daha fazla zombi gerekiyor.
Orasını bana bırakın. Savaş başlayınca tüm zombileri çağıracağım. Bakalım o zaman karşımızda durabilecekler mi?
Herkes buraya baksın. İyi dinleyin beni. Tehlike yaklaşıyor. İlk önce şu kalenin kapılarını kapatın. Güvenlik önlemlerini arttırıyoruz. Nöbetçilerin söylediğine göre ormanın içinde zombiler birikmiş. Her an kalemize saldırabilirlermiş. Savaşa hazır mısınız? O zombileri geldikleri yere gönderelim. Hadi tüm herkes duvarların tepesine çıksın. Gördüğünüz bütün zombileri öldürün. Bu kaleyi onlara vermeyeceğiz. Burasını çok geliştirdik.
Seni sikerim.
Gerekirse öleceğiz ama yine de vermeyeceğiz.
Siktir git. Amına kodum cencisi. Sen kaşındın ha.
Nerede alsınlar bakalım kaleyi. Bakalım alabiliyorlar mı?
Hadi büyük savaş başlıyor.
Kaç eli var? Kaç eli var?
Zombileri canlandırma zamanı geldi.
Kaç eli var? Ananı sikeyim.
Bakalım bu kadar adam bile karşımızda durabilecek mi?
Aaaa! Lan git orospu çocuğu. Dibine de giremiyorum piçin.
Zombiler, duyun sesimi. Hepiniz bulunduğunuz yerlerden çıkın.
On senin üstüne bir atlayacağım da amına kodum piçinin ultisi doğarsa ben yararayırım.
Bu kaleyi yerle bir edin. Duyun sesimi zombiler.
Dön dön.
Saldırı başlıyor, işte oradalar.
Dön dön. Gel Allah'ın arkadaşı olalım ya.
Ne duruyorsunuz okçular? Vurun şu zombiyi.
Gel gel.
Zombiler mezarlarından çıkıyor. Hadi saldırın. Sayıları gitgide yükseliyor. Zombilerin sayıları gitgide yükseliyor. Bize daha fazla okçu lazım.
Ananı sikeyim senin ben. Orospunun evladı.
Yoksa kalenin içine girmeyi başaracaklar.
Amına kodum piçini.
Hayır, buna izin veremem, hayır. Bu kaleyi zor aldık zaten.
Beni sikiyorum.
Hiç kimseye de vermeye niyetim yok. Ver şu oku bana.
Ah.
Çekil şuradan.
Beceriksiz herifler, vursanıza zombileri. Boşa ok atmayın.
İşte gördünüz mü şimdi gerçek gücümü?
Dur zombi kral, nereye?
Burada duralım.
Arka plana bir şey koymak isterdim de ne koyayım amına koyayım.
Diğer zombilere yardım edelim.
Ha? İyi tamam, dediğiniz gibi olsun. Biraz duralım da savaşı izleyelim.
Bu arada arkadaşlar biz diğer videolarımı izlemeyi unutmayın.
Zombi kral, sen bunu nasıl yaptın?
Abone olup like atmayı da unutmayın.
Burada çok fazla zombi var. Sen bu kadar zombiyi nasıl çağırdın?
Bay bay.